Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere açık öğretim lisesi için bankaya ya da herhangi bir bankamatiğe gitmeden nasıl para yatıracağını göstereceğim. Arkadaşlar bu karda, kışta, kıyamette, yağmurda, çamurda evden çıkmadan para yatırma yöntemi de var. Arkadaşlar iki türlü para yatırma yöntemimiz var. Bankamatiğe para gitmeden para yatırmanın arkadaşlar birinci yöntemi mobil bankacılık. Ben şimdi size bu videoda mobil bankacılık yöntemini anlatacağım. İkinci olarak ise arkadaşlar M E B Online ödeme vardır. Bakın arkadaşlar, M E B Online ödeme olursa w w w nokta ödeme nokta m e b nokta gov nokta t r adresinden yapabilirsiniz. Artık bankamatiğe gitmenize arkadaşlar gerek yok. Arkadaşlar nasıl yapacağız peki bu işlemi? Öncelikle telefonumuzda bir mobil uygulamanın yüklü olması lazım arkadaşlar. Ziraat Bankası'nı gösterdim ben burada. Eğer mobil uygulaması yüklü olanlar varsa arkadaşlar kolay bir şekilde yapabilirler. Eğer yüklü değilse arkadaşlar yükledikten sonra bankaya arayıp şifre almanız gerekiyor. Yani mobil işlemi, mobil bankacılığı aktif etmeniz lazım. Şimdi ben aktif olanlar için arkadaşlar anlatmaya başlayayım. Öncelikle telefonumuzdan mobil uygulamaya tıklayıp giriş tuşuna basıyoruz. Uygulamaya girdikten sonra arkadaşlar böyle bir ekran çıkıyor. Bizden T C kimlik numaramızı arkadaşlar bu alana ben kapattım kendiminkini. T C kimlik numaramızı ve alt taraf arkadaşlar altı haneli mobil bankacılık şifremizi girmemizi istiyor. Bunları girdikten sonra devam tuşuna basıyoruz. Üçüncü olarak ise arkadaşlar S M S şifresi gönderecek bize. Devamdan sonra devam tuşuna bastıktan sonra S M S şifresini S M S şifresini alanına giriyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar ana menüye giriyoruz. Ana menüye girdikten sonra yeni arayüzde yukarıda hesaplarımız, vadesi hesabımız, paralarımız görünüyor. Ben bunları kapattım. Arkadaşlar burada yapmamız gereken sağ alt köşeden menüye tıklamak. Bakın okla gösterdim burada. Menüye tıklıyoruz. Menüye tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir ekran açılıyor arkadaşlar. Biz buradan ödemeler kısmına, bakın üstten dördüncü ödemeler kısmına tıklıyoruz. Daha sonra ise arkadaşlar ödemeler kısmından sonra eğitim, sınav ve üniversiteler alanı. Bakın yukarıdan aşağı bir sürü şey yazıyor. Biz en alttan arkadaşlar burada eğitim, sınav ve üniversiteler sağ oku tıklayınca arkadaşlar üzerine direkt otomatikman sayfa geçiyor. Ve arkadaşlar bize böyle bir ekran açılıyor. Şimdi biz işlemlerimizi buradan yapacağız. Burada arkadaşlar M E P'i seçiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı. Oka tıklayınca tekrardan bir diğer sayfaya geçiyor. Sekizinci olarak ise arkadaşlar sınav bilgileri yazan. Bakın böyle bir ekran çıktı karşımıza. Şimdi biz ilk önce sınav seçimini, kimlik numaramızı ve telefon numaramızı dolduracağız. Ama ilk olarak, ilk olarak sınav seçimini yapıyoruz arkadaşlar. Sınav seçimine tıkladığımız zaman buraya arkadaşlar şu oka tıkladığımız zaman aşağıda bu iPhone telefonda yaptım ben bunu. Aşağıda bu şekilde görünüyor. Diğerlerinde nasıl liste veriyor onu bilmiyorum. Arkadaşlar açık öğretim kurumları lise, orta öğretim ikinci dönem. Bu her dönem değişir arkadaşlar. Açık öğretim birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü dönem. Yani hepsinde bunu aslında kullanabiliriz. En üstte çıkıyor.
Ve arkadaşlar size burada bir tüyo daha vereyim. Buradan ayrıyetten aynı şekilde arkadaşlar bu işlem üzerinden seçerken e, diploma harcımızı da bu şekilde yatırabiliyoruz mobilden ve sınav itirazımız olursa arkadaşlar sınav itirazı harcını da buradan yine yatırabiliyoruz. Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar sınav seçimimizi yapıyoruz buradan. Bakın sınav seçimini yaptık. Diğer ekrana yönlendiriyor bizi arkadaşlar, yönlendirdik. Sınav seçimimizi yaptık. Buradan tıklamışlar arkadaşlar ve buradan sınav seçimimiz direkt göründü. Daha sonra alt kısma T C kimlik numaramızı tuşluyoruz. Alt tarafa ise telefon numaramızı girip devam tuşuna basıyoruz. Arkadaşlar devam tuşuna bastıktan sonra biz şimdi ikinci aşamaya geçtik. Bakın bir öncekine geçiyorum şimdi geri arkadaşlar. Birinci aşamadaydık. Şimdi bizi devam deyince ikinci aşamaya yönlendirdi. T C kimlik numaramız yazıyor. Adımız, soyadımız ve yatırılacak tutar. Bunların doğru olup olmadığını kontrol edelim arkadaşlar burada. Ve sağa gösteren ok var ya burada. Buna tıkladığımız zaman arkadaşlar bizi üçüncü aşamaya, yani üçüncü aşama olan ödeme aşamasına geçiriyor. Arkadaşlar burada paranın çekileceği, yani otuz T L ücretin çekileceği hesap var. Ben hesaplarımın üstünü kapattım. Ben de birkaç tane hesap var. Genelde bir ya da iki hesap olur herkeste. Arkadaşlar buradaki hesaptaki oklara tıkladığımız zaman oklara hangisini seçersek, hangisinden para almak istersek buna tıkladığımız zaman arkadaşlar direkt bizi oraya yönlendirecek ve parayı otomatikmen çekmek için hazır hale getirecek. Arkadaşlar devam dedik. Bakın buraya tıkladı. Parayı çekecek hesaba tıklayınca oka devam diyoruz. Onaylama aşamasına geçiyoruz son olarak. Arkadaşlar sınav bilgilerimiz yazıyor yukarıda. T C kimlik numaramız, telefon numaramız. Eğer bir yanlışlık varsa şuradaki kaleme basıp düzeltebiliriz burayı. Ödeme bilgilerimiz var arkadaşlar. T C kimlik numaramız, adımız, soyadımız ve aşağıda ödeme aracı. Kredi kartıyla olanlar kredi kartıyla ödeyebilir. Vadeli hesapta parası olan vadeli hesaptan, vadesiz hesapta olan vadesiz hesaptan. Artık o sizin e, bankada herhangi neyse hesabınız, yani nasıl bir hesabınız varsa arkadaşlar oradan ödeyebilirsiniz. Ve son aşama onaylama. Onayla dediğimiz zaman arkadaşlar para onaylanacaktır. Yani otuz lira sınav ücreti onaylanıyor ve işleminiz bitiyor. Sizi tekrardan bir menüye daha yönlendiriyor. Burada ise arkadaşlar dekontunuz görünüyor. Onaylama işlemi gerçekleştikten sonra dekont görünüyor. Eğer işinize yarayacağını düşünürseniz arkadaşlar dekontun mail adresinize gönderebilirsiniz. Ya da direkt oradan yazdıra tıklayıp dekontunuzu yazıcıdan yazdırabilir ya da bilgisayarınızda ya da telefonunuzda kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açık öğretim e, çıkmış sorular için arkadaşlar bir Instagram sayfamız var. Instagram hesabımız A Ö L çıkmış sorular. Bizi buradan da takip edebilirsiniz. Başarılar arkadaşlar, iyi günler.